Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle um, B B O'D'nin lip gloss açılımını yapacağız. Ama ilk önce arkadaşlar abone olun ve like atın lütfen arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Hop. B B O D. Bunu aç. Bugün sizlere bunu aldım. Bunu sizlere açacağım. Şimdi başlayalım. Hemen şuradan. Buradan açıldı bile arkadaşlar. Arkası böyle, önü böyle. Şimdi bunu da buradan açmamız gerek. İmi nasıl? Neyse arkadaşlar. Ben bunu hemen açıp geliyorum arkasını. Birazcık açtım arkadaşlar. Şimdi biraz daha açıyorum. Aa. Aç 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 açtım. Şuraya da açacağız. Tamam. Şöyle. Şimdi arkadan hoppa. Evet arkadaşlar, böyle bir lip gloss. Ay. Oo, çok iyi. Şimdi ee, bu niye böyle? Şöyle fazla böyle gözükmüyor ama böyle parlıyor arkadaşlar. Parlamasını görebiliyorsunuz. Böyle. Kokusuna bakıyorum şimdi. Kokusu da güzel. Ay. Beğendim arkadaşlar. Ama gittikçe pembeleşmesini isterdim. Ama yine de çok iyi sürerim. Mükemmelmiş arkadaşlar. Tavsiye ederim bunu size. Güzel. Beğendim. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen buraya koyuyorum. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Fazla sürmedi biliyorum. Ama yine de güzel bir şey bu.
Bu iyiymiş arkadaşlar bunu. Keşke biraz daha pembeleşseydi. Bir dakika, hemen bir şey bakıyorum. Ha arkadaşlar, o suyuymuş. Normal böyleymiş. Hemen bunu da sürüyorum. Alttaki arkadaşlar gelebilir misiniz? Şu arkadaşlar fazla gözükmüyor biliyorum ama bu. Kokusuna ne bakıyorum. Mükemmel arkadaşlar. Aynı şeye benziyor. Bayram şekerleri olur ya, çilekli. Onların kokusuna benziyor. Mükemmelmiş bu arada. Beğendim. Beğendim. Ben bunun serisini alıyorum arkadaşlar. Bundan daha üç tane var. Yani dediğim arkadaşlar bundan yani dört tane vardı. Birincisini aldım. üç tane daha var. Onları da alınca tamamlanacak. Ben bunların hepsini alacağım. Size tek tek göstereceğim. Sonra anket yapacağım hangisi güzel diye arkadaşlar. Yani kısacası ben beğendim. Mükemmel bir şey. Kokusu da mükemmelmiş bu arada. Yani ben beğendim. Ama bazı kişiler beğenmeyebilir kokusunu. Nasıl desem. İyi ama bence siz de alın. Ben beğendim. Mükemmelmiş bu arada. Güzel. Beğendim. <sighs> Evet arkadaşlar. Bugünlük Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videonun en başında söylediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.